Ee, neydi Minecraft? Minecraft bir nokta yirmi sürümünü bitirmeye çalıştığımız e, serimize devam ediyoruz. Hatırladığım kadar birkaç şey yaptım sizsiz. Biraz mağara araştırdım. Mağaradan biraz malzeme elde ettim. Şimdi gidiyorum işte. Ben, ben evimi yol karıştırmıyorum değil mi lan? Lan devci üzerimde. Burası benim geldiğim yer. İlk, ilk doğduğumda buradan geçmiştim hatırladığım kadarıyla. Oradan buraya gelmiştim. Bu taraf. Ev bu tarafta. Hadi gidelim. Köy tarafına gidelim. O zaman da köye gitmiyoruz. Bakalım ne olmuş köyde. Allah. Benim şarjım az. Yüzde beş yok bir şey. Evet. Yakında bir tane video çekebiliyorum. Sadece kuşlarla alakalı. Oo. Şunu bulmak istiyorum da burası daha güzel. Diyecektim. Birkaç tane sadece kömür buldum. Hayvan gibi kömür varmış. Hala kömür çıkıyor. Ne bereketli kömürmüş. Evet, selamımız okunacak. Yanımda yatak da yok. Bulsam da sıkıntıdayım. Her şeyimi unut, her şeyimi kaybederim. Zırhlarımız ne durumda? Yani olduğu kadarıyla. Saldırıyoruz kaç. Okçular tarafından.
Bu tarafta değil mi? Size güve- güvenemiyorum ki çünkü siz konuşamıyorsunuz. Yanlış yoldan gidiyorum. Çünkü benim o tarafta böyle çoktu. Oha artık. Neredeyim? Lan niye mi evi kaybettik? Ya tamam, çünkü bendeymiş. Şuradan gezek dolaşak gerek ya böyle. O ne? Ha, ölçülü mızraklı zannettim bunları. Hadi bakalım. <coughs> Hadi bakalım şöyle. Galiba geldik. Değil mi? Kaybolduk. Tamam. Ama bu bölüm evet biraz kötü geçti biliyorum. Şu an yani çok sıkıcıyız. Sadece yüzüyorum. Kay kaybettik. Ondan.
Yapacağım şey şu olacak. Gideceğim. Yemeği yapacağım dermiş. Ev yapmayacağım. Ev yaptım, bakın ne oldu. Ev arıyorum şu an. O yüzden ne yapacağım? Gideceğim. Bir mağara bulacağım. Nether'e gideceğim. Nether'den eşyaları toplayacağım. Ee, kaç Ender Pearl'üm var? Bir. Ender Pearl kasacağım. O kastım Ender Pearl'lerle Ender'e gideceğim. Tabi bulabilirsek. Ender bulacağım. Ender Dragon keseceğiz. Ender Dragon'u. Ender Dragon keseceğiz. Ve bu seri bitecek. Bunu tek bölümde yapamam. Şimdi çoğunuz diyecek, zaten on bölüm oldu. Nasıl bir oyuncusun sen? Adamla iki bölümde oyunu bitiriyorlar. Tek bölümde oyunu bitiriyorlar. Lan, o tek bölümde bitirenler de yani otuz bin tane modları var. Ver elini kaptan. Hop T P L hemen de. Biz arayacağız. Demir zırh yaptık. O kadar. Maden gittik. Geldik, ev yaptık. İşimizi hallettik. Zaten ev dedim de küçücük bir şey. Adamlar görselli mörsel yapıyor. Ke-, ke-, kenarlara taş koyuyor. Ben sadece etrafın kafası yeter dedim ya. Adam gibi bir mağara bulmam lazım. Galiba geri dönüyoruz. Kaç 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 kaç. Aslında etrafta köy bulsak daha iyi olacak da. Orada kaç zombi var kardeşim? Zombiler klonlanıyor benden söylemesi. Hmm.
Çıktı mı? Çıktı. Başardım. Tamam. Şimdiki hedefimiz evimiz olsun. Yok. Evimiz maden. Çünkü eve tıkılı kalıyoruz biz evimize gittiğimizde. İlk saldırı benden. Ben niye bir ve iki atıyorum? Yok. bir ve üç. Allah. Öldü. Küçülmedim ya. Oley, sabah oluyor. Nasıl lan? Hem ay var hem de güneş. Ben neredeyim? Tamam. İlk kez bu biyoma geldik galiba, değil mi? Evet. Galiba evden aşırı uzaklaştık. Artık kaçacak vaktimiz yok. Artık maden aramalıyız. Ev yapmakla da uğraşamam. Neyim var? Bunu kullanıyorum. Allah attık. Bir maden bulalım. Lan. Kör müyüm ben? Ha. Gerek yok öyle maden. Maden değil de ölüm yüzme havuzu demedik. Biz buraya gelmiş miydik ya? Sanki şu bal kabaklarını hatırlıyorum. Evet oğlum, çok hatırlıyorum ya sanki. Sanki bizden geçmiştik. Değil mi? Köy. Geçmemişiz de yeni koy bulduk. Koy bulduk, koy koy. Üstüne koy. Bir totem da koy. Hmm. Dur, blok. Blok lazım, blok lazım, blok lazım, blok lazım.
Dur, demir golemi okla vuracağım. Lan. Demir golemi okla vurduğumuzda demir golem bize vurmuyor mu? Hayır, yakınında değilmişim. Lan. Bu akıllı demir golem çıktı. Böyle bir şey var mı onu bile bilmiyorum ama akıllı. Gel bil bil bil. Ne bir çık bana vuramazsın artık değil mi? Ne oluyor lan? Ne? Artık demir golemi üç blok yukarıdan vurabiliyor mu? Yok artık abi da bir daha ne yapak? Demir golemi öldürmek için. Keşke yeni doğma yerimi span, spanımı oraya alsaydım. Of ya be. Haydi gidelim. Aha mağara. Aha arı kovanı. Aha arı. Ama arı değilmiş ya. Arı değilmiş. Böcekmiş. Arı kovanı da değilmiş. Böcek kovanıymış. O nasıl bir şey hiç bilmiyorum ama ne diyorsun? Evet, verin bakalım şu kömürleri bana. Çok kömür ihtiyacımız olacak. Bir benim adam gibi zırha ihtiyacım var. Zırhım selası okunuyor yavaş yavaş. Biraz odun alalım. Keşke şey modu yükleseydim. Ama bu modsuz. Hani böyle şey yapıyorlar, tek tek kırıyorlar böyle. Alttan bir kırıyor. Hepsi düşüyor. Lan. Şey mi var burada? Neydi adını unuttum. Olsa çok güzel. Kanali ekmek istiyorduk değil mi? Alın nedir? Oh, odunumuz da oldu.
Tohum ne yapacağım? Hem tohumlar diyor. Benim de bir tane tohum var. Adamlar diyor tohumlar. Lan ne çıkamıyorum. Bir de ben benim otomatik zıplamam galiba kapalı ya. Ha yok, açıkmış. Lan ha tamam. Otomatik varsa harika bir şey ne? Bence kullanın. Siz iki saat zıplama uğraşırken bu otomatik zıplıyor size. Koruma. Koruma. Bir de şey biliyor muyum? Lan gerizekalı ben. Yumuşak düşüş. Altın. Bu kalsın. Alırım. Nereye yerleşecek şunu? Alırım. Bir demir. Neyin karşılığında olsun? Allah şimdi. He, tamam. Yani yanlışlıkla koruma iki bir tane altın kaskla koruma bir düşürdük. Hayır, korumasız da düşürdük. Aa doğru, ben bunları kazandım değil mi? Burada lav falan var mı? Lav var, var. Altında lav var mı bunun? Lan kazmam mazmam kalmadı be. Bakayım bir şey yapabiliyor muyuz? Bakalım bakalım bakalım. Kazma yapalım. sekiz odun yeter. Yaptık mı lan? Ben ne yapacağım? Envanterime bir şey atmam lazım. Acil hemen. Ee, şu ikisinden atayım. Attım. Attım. Heh tamam. Buraya geleyim. Oradan bir şey alacağım. Burayı kapatıyoruz. Derman merman erman.
Hı. Tamam, biz diğer işimizi halledelim şimdilik. Şuna ihtiyacım yok. Atalım yansın gitsin. Lan orman yangını başlattık. Size böyle bir şey yapmayın arkadaşlar. Ne yapmalıyım? Orman yangını var. Bir kovalardan bu kadar şey çıkacağını hiç düşünmezdim. Ağaca yukarı çıkmalıyım. Çık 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 çık. Çık, çık, çık. Hayır. Oldu. Ne oluyor lan burada? Ah. Oldu. Ama orman yandı be kaptan. Buradan bir şey çıkmaz bize. Başarısız oldu. Wow, galiba yerliymiş. Şöyle değil. Ve videomuzun sonuna gelmişiz. Şimdi az önce dakika yirmi, yirmi dakika oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, Allah'ını seversiniz abone olmayı ve like atmayı. Bir de e, yardım amaçlı abone olun, like atın, güzel olur. Yorum yapmayı veya paylaşmayı veya Allah'ını seversiniz izlemeyi unutmayın. Artık son dönem izlemeye başlandık. En azından biraz daha izlenek. Yani yüz kişi falan izle, izlemiyor. Hala maksimum izlenen videom otuz altı şu an. Farklı video geçti. Eskiden otuz dört de çok zor adlı bir videoyla. otuz beş gibi bir şey oldu galiba hatırladığım kadarıyla. Yeni bir tane, yeni bir tane videom otuz altı olmuş. İstediğiniz ama öyle gerek yok. Yani illa onu izle, izlemeniz gerek yok. Bunları izleyebilir, sıkıntı değil. Siz ya abone olun ya like atın. Gerekirse yorum da olur. Bak yorum da kabul ederim. Ama adam gibi bir şey yazın ya. Allah'ını seversin. Adam gibi bir şey yazın. Yani adam gibi derim, saçma sapan bir şey yazmayın gidip. İzleseniz de yeter. Yani sadece tamamen izleyin. O da yeter bana. Sıkıntı değil. Ondan. Hadi görüşürüz. Bugün videomuz bu kadardı. Bay bay.